Tamam beyler, anlaşıldı mı?
Tamam,
Ne dediysem harfiyen yapacaksınız.
Tamam, merak etmeyin.
Ejder'cim, bu terzi dediğin yerde değil Karun'un altınları, ceketi bile olmaz.
Hiç öyle değil bir tanem. Tam tersi. Defineler böyle yerlerde saklanır. Kimsenin dikkatini çekmez.
Tamam. Ne yapacağım?
İçeri gireceğiz. Ben Rutkay'ın karısıyım diyeceksin. Altınlarımı istiyorum. Bir ev taksidine girdim diyeceksin. <laughs> Çok basit, hadi.
Of.
Hadi Suzi, yaparsın. Haydi, haydi.
Suzan Hanım, bize müsaade eder misiniz?
Size emanetlerimiz vardı, onları almaya geldim.
Rutkay Bey,
Şu anda Türkiye'de değil, biz de acil bir durumun içindeyiz. O yüzden altınlar lazım.
ne kadarlık bir kısmı efendim?
Hepsini. Lütfen.
Siz kimsiniz?
Ben Suzan Hanım'ın birinci dereceden korumasıyım. Rutkay Bey beni kendisi görevlendirdi. Suzan Hanım'ı, altınları al gel dedi.
Buyurun. Buyurun burada.
Vay be, açıl susam açıl. Oha. Nuri mi lan bunlar? Bu paralar ne iş beyefendi?
Dünyanın her yerinden müşterilerimiz var. Onların emanetleri de saklıyoruz.
Demek ki yasa dışı abiler, zengin abiler paraları, mangırları burada biriktiriyorlar öyle mi? Çok akıllıca, sugar, altınlar.
Buyur.
Oha. Lan rüya mı bu? Bu ne?
Ejder.
Ha?
Bak ağlayanın malı güldürmez derler. Gerçekten alacak mıyız bu altınları?
Karun'la Rutkay'ın gözyaşları mı? Saçmalama. Çabuk git, beni arabada bekle. Yürü. Geleceğim. Söz geleceğim. Gelip alacağım seni.